Tek ve çift çenekli iki bitkiye ait aşağıdaki özelliklerden hangisi bitkilerden birinin çift çenekli olduğunu kanıtlar? Yapraklarının hem üst hem de alt yüzeyinde kütikula tabakasının bulunması demiş. Zaten bitkilerde ister tek çenekli olsun ister çift çenekli olsun iki epidermis var. Üst epidermis ve alt epidermis. Her iki epidermisin yüzeyine de su kaybını engellemek için kütikula tabakası yerleştirilmiştir. Gövdeleri otsudur. Tek çeneklilerde de çift çeneklilerde de otsu gövdeye rastlanıyor. Yani bunlar bize bitkinin çift çenekli olduğunu göstermez. Gövde ve kök uçlarında boyuna uzamayı sağlayan primer meristem bulunur. Primer meristem hem tek çeneklilerde hem de çift çeneklilerde kök, gövde ve dalların uç kısımlarında ve boyuna uzamayı sağlayan bir dokudur. C'de doğru. Kökünün birincil yapısında endodermis tabakası bulunur. Kökte yine tek veya çift çenekli olması fark etmez. Endodermis tabakası vardır. Gaspari şeridi içeren, bu da doğru. İletim demetleri düzenli sıralanmış ve açık demetlidir. İletim demetlerinin düzenli sıralandığı bitki çift çenekli bitkidir. Karaciğerde sentezlenen safra sıvısı ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Karaciğere ait bir boşaltım maddesidir. Safra sıvısı karaciğerin bir metabolik atığıdır ve bunu da ince bağırsağa boşaltır. Yani vücudumuzun boşaltım yapan organlarından biridir. A doğru. İnce bağırsaklarda yağların hem mekanik hem de kimyasal sindirimini yapar. Safra sıvısı kimyasal sindirim yapmaz. Bu yüzden cevabımız B olacak. Mideden gelen asidik kumusu nötralize eder. Çünkü bazik bir sıvıdır safra. İçerdiği pigmentle bilirubinle dışkıya renk verir. Bu da doğru. Koledok kanalıyla ince bağırsağa dökülür. Bu da doğru. Bir öğrenci mikroskoptan baktığı bir bitki hücresinde kollenkima hücrelerini parankima hücrelerinden hangi seçenekteki veriyi kullanarak ayırt eder? Yani bir nevi kollenkima ve parankimanın farkını sormuş. Kollenkima hücrelerinde pektin birikimi görülür ve bu pektin birikimi köşelerde ise köşe kollenkiması, karşılıklı kenarlarda ise levha kollenkiması adını alır ve çeper asimetriktir. Yani kalınlığı her yerde aynı değildir. Oysa parankima hücrelerinde çeper simetriktir. Kalınlığı her yerde aynıdır. Bu yüzden cevabımız A seçeneği olacak. Canlı olması ile her ikisi de canlıdır. Bu ortak. Çeper yapısında selüloza rastlanmasıyla kollenkima hücrelerinde selüloz var ama ekstra pektin de ekleniyor. Bu yüzden C seçeneği de ortak. Oksijenli solunum her ikisi canlı. Ökaryotik hücre oksijenli solunum yaparlar ve her ikisine de yaprakta rastlanabilir. Uzun gün bitkilerinde, uzun gün bitkileri kısa gece bitkileridir. Kısa gece bitkileri kısa gece istiyor ve biz bu uzun ve kısa gün bitkilerinde çiçek açıp açmama muhabbetini gün süresine göre değil gece süresine göre yapmamız gerekiyor.
Gece periyodu kesintiye uğrarsa o zaman geceyi kısa algılar ve bu yüzden de çiçek açar. Bir doğru. Gece periyodu kritik karanlık süresinin üzerine çıkarsa, kritik karanlık süresinin üzerine çıkarsa gece periyodu uzamış olur. Oysa uzun gün bitkileri kısa gece bitkileridir ve kısa gece isteyecektir. iki. Olmaz. üç. Gündüz periyodu süresi gece periyodu süresinin altına inerse, yani gece süresinin uzamasından bahsediyor. Gece süresi uzuyor. Oysa bitkimiz uzun gün bitkisi, kısa gece istiyor. Bu yüzden de cevabımız A seçeneği olacak. Yukarıda verilenlerin hangileri derinin görevleri arasında yer alır? Deri yağ depolayabiliyor, vitamin D vitamini sentezleyebiliyor, ter atıyor, boşaltım yapabiliyor ve birinci savunma hattında yer alıyor. Yani bağışıklık sisteminde de görev alıyor. Bu yüzden cevabımız Edirne olacak. Sinir sisteminde uyarılar merkezi sinir sistemine, merkezi sinir sisteminin verdiği cevaplar efektör organlara iletilir. Bu iletim farklı sinir yolları ile gerçekleştirilir. Aşağıdakilerden hangisi büyük bir gürültüyle uyanan bir kişide dolaşım, solunum ve benzeri sistemlerin hızlanmasını gösteren bir sinir yoludur? Yani uyaran tek, tek uyaran var, o da gürültü ama uyarılan organ sayısı oldukça fazla. Bu da bize A seçeneği olduğunu gösteriyor. Tek bir uyaranla birden fazla organın hızlandırılması olayıdır. Cevap A seçeneği. İnce bağırsaklardan emilen suda çözülmeyen bir yağ asiti karaciğere gelinceye kadarki bir turunda hangi yapılardan geçmez? Yağ asiti lenf sistemiyle emilir ve lenf sistemi yağ asitlerini sol köprücük altı toplar damarı ile kana iade eder. Sol köprücük altı toplar damarı kalbin üstünde yer aldığı için onu üst ana toplar damarına aktarır. Üst ana toplar damarı da kalbe verir. Kalp bu kanı akciğerde temizlensin diye akciğer atar damarına gönderir. Akciğer atar damarından akciğere gelen bu kan temizlendikten sonra akciğer toplar damarı aracılığı ile kalbe toplanır. Akciğer toplar damarı bunu tekrar kalbe verir. Kalp aort atar damarı ile bunu vücuda gönderecek ama bize ne diyor? Karaciğere gelinceye kadar diyor. Aorttan karaciğere kanı atan damara ise karaciğer atar damarı adı verilir. Bu yüzden akciğer atar damarından, karaciğer atar damarından, sol köprücük altı toplar damarından ve aort atar damarından bu kan geçmektedir. Ama alt ana toplar damardan geçmiyor. Cevap Denizli. Mesaj R N A'nın transkripsiyonu sırasında enzimlerinden hangileri kullanılır? R N A'yı sentezleyen enzim R N A polimeraz enzimidir. D N A helikaz kullanılmaz.
İlgili genin çift ipliğini ayıran D N A helikaz değil, yine R N A polimerazdır. Bu hatayı yapmayın. Bu çok tehlikeli bir hata. D N A helikaz, D N A kendini eşlerken çift ipliği ayırır. R N A sentezlenirken değil. R N A az bu bir hidroliz enzimidir. Yani sindirim yapar. Dolayısıyla sentez sırasında da görev almaz. Cevabımız yalnız bir. Boşaltım sisteminde kanın süzüldükten sonra oluşan sıvının hangi sıraya göre geçtikten sonra idrar olarak dışarı atılır? Nefronlardan süzüldükten sonra önce havuzcuğa gelir. Daha sonra havuzcuk bunu üretere verir. Üreter mesaneye, mesanede üretra üzerinden vücut dışına atar. Bu yüzden cevap A seçeneği olacak. Oksijensiz solunum yaptığı bilinen bir canlıdaki bu canlının prokaryot bir canlı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü oksijensiz solunum prokaryotlarda görülür. Bu reaksiyonlar sırasında, yani oksijensiz solunum reaksiyonları sırasında aşağıdakilerin hangisi görülmez? Elektron taşıma sistemi ile A T P sentezi. Arkadaşlar oksijensiz solunum bir fermantasyon değildir. Bu bilgi değişeli çok oldu. Fermantasyon değil, elektron taşıma sisteminde oksijen yerine başka elektron tutucular kullanan, karbondioksit gibi, kükürt gibi, nitrat gibi elektron tutucular kullanan reaksiyondur bu. Bu yüzden elektron taşıma sistemi var ve A T P sentezler oksitatif fosforilasyonla bu görülür. Glikoliz zaten ortak bir reaksiyondur. Oksijenli solunum, oksijensiz solunum ve fermentasyonda. Oksijensiz solunum, oksijenli solunum gibi gerçekleşir. Bu yüzden asetil koenzim A oluşumu ve Krebs çemberi var. Ama laktik asit oluşumu fermentasyonda görülür. Fermentasyon az önce dediğimiz gibi oksijensiz solunum değildir. İskelet kasları ile ilgili verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Hemen şöyle çiziyoruz. A bandı miyozin ipliklerinin boyuna eşittir. Evet, miyozin ipliklerinin sınırlamış olduğu şu kısım A bandıdır. Yani A seçeneğimiz bizim doğru. I bandı iki miyozin ipliği arasındaki mesafeye eşittir. I bandı miyozinlerin olmadığı şu araya denir. Yani bu da doğru. H bandı iki aktin arasındaki mesafeye denir. İki aktin arasında kalan şu banda ise H bandı adı verilir. Yani C seçeneğimiz de doğru. Sarkomer iki Z çizgisi arası mesafeye denir. Z çizgisi biri burada, biri de burada. iki Z çizgisi arası mesafeyi sarkomer denir. Bu da doğru. Bir kas lifi bir sentromere eşittir. Bir kas lifi dediği bir kas hücresidir ve bir kas hücresinde bir tane değil çok sayıda sarkomer bulunmaktadır. Bu yüzden cevabımız Edirne. İnsanda üreme sistemi için verilen bilgilerinden hangileri doğrudur?
Döllenmemiş yumurta üretradan kan yoluyla atılır. Döllenmemiş yumurta kanla birlikte atılır ama üretradan atılmaz. Bu erkek üreme sisteminde spermlerin atıldığı yerdir üretra. Döllenmemiş yumurta üreme organından atılır. Yani bir yanlış. Spermler epididimiste olgunlaşmasını tamamlar. Bu doğru bir ifade. Prostat yalnız erkeklerde bulunur. Çünkü prostat üretradan atılacak olan İdrar ile spermin aynı anda çıkışını engelleyecek. Dişilerde yumurta üretradan atılmadığı için prostat da yalnız erkeklerde bulunacak. Bu yüzden cevabımız Denizli. Bir m R N A'da başlat ve stop kodonları arasında yer alan kodon sayısı biliniyorsa hangileri bulunabilir? Sentezlenen proteinin amino asit sayısı, kodon sayısını biliyorsam bu kodonlara karşılık gelecek olan amino asit sayısını rahatlıkla bulurum. Zaten amino asit sayısını bilirsem bu amino asitleri taşıyacak olan taşıyıcı R N A sayısını da otomatik olarak bulmuş olurum. Ama şifre veren genin nükleotit dizilimini bulamam. Hangi sıraya göre dizildiğini bilmiyorum. Sadece ben kodon sayısını biliyorum. Bu yüzden cevabımız iki ve üç olacak.